Kitabı yazan Profesör Doktor Hüsnü Erkan. Bilgi Toplumu ve Ekonomik Gelişme.
Yayınından bir yıl önce Türkiye İş Bankası 1992 yılı Toplum ve İnsan Bilimleri Büyük Ödülünü de alan 150 sayfalık kitap, Sanayi Toplumu ve Sanayi Toplumunda Ekonomik Gelişme, Bilgi Teknolojisi ve Bilgi Toplumu, Bilgi Toplumu ve Türkiye olmak üzere 3 bölüm ve 87 yazıdan oluşuyor.
Üstünde çalıştığım ve yakında sizinle paylaşacağım dosyalardan, konulardan bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'i biz hangi çağa göre değerlendirip anlamalıyız? Din, tarım toplumuna göre mi? Sanayi toplumuna göre mi? Yoksa bilgi çağına göre mi? Bilgi toplumuna göre mi? Bu çok özel konu ama soru da çok kazık soru. Çalışmam bitip izlediğinizde gerçekten bambaşka ufuklar açılacak zihninizde, bilincinizde. O bakımdan o programda kullanacağım bu Bilgi Toplumu ve Ekonomik Gelişme kitabını yazan Profesör Doktor Hüsnü Erkan'ın eserinden bahsetmek istedim, size tanıtmak istedim.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.